Sonbahar demek benim için balık sezonunun açılması demek. Güzel bir balıklı sandviç yapmanın da tam zamanı. Tarif çok basit. Önce çok küçük parçalar halinde doğradığınız balığın içerisine taze soğan ekliyorsunuz. Tatın acı sosuyla ve birazcık tuzla bu eti tatlandırdım. Her zamanki burger kalıbımı alıyorum. Ardından ekmeklerimi yağlayıp Tat'ın mayoneziyle göbek marulu ince ince doğramıştım onu. Karıştırıp güzel bir salata yapıyorum. Ardından biraz önce şekil verdiğim köfteyi bir güzel pişiriyorum. Bu bir balık köfte oldu da diyebiliriz. Ardından kızarmış ekmeği tabağa alıp üstüne tat mayonezli salatamı, üstüne köfteyi, ardından tekrardan birazcık salata koyduktan sonra evde hazırladığım kırmızı soğan turşusunu içerisine birazcık asit katabilmek ve doku katabilmek adına koyduktan sonra üst ekmeği koyuyorum ve bu balık sandviç yemeğe hazır. Benim en